Merhaba değerli Tarım Sepeti takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki Cuma kapanışındaki uluslararası piyasalarda tarım fiyatlarını inceleyeceğiz. Cuma günü en son Amerika Birleşik Devletleri verilerini aldım. Saat farkından dolayı gece saatlerinde bu veriler elimize ulaştı. Videoyu biraz geç çekiyoruz. Ama verilerimiz Cuma günün verileri. Uluslararası piyasalarda buğday biraz düşüş eğilimine girmişti. Fakat Cuma günü piyasa tekrar tersine döndü. Yükseliş yüzde iki üç bir yükseliş gerçekleşti. Şimdi kırmızı yumuşak buğdayımızın fiyatı on bir lira on bir dolar on beş sent. Bunlar bushel fiyatı. Yani bunların ölçü birimleri biraz farklı. Biz bunları kilograma ve tona çevirdik. Yani tablomuz bu şekilde. Bundan sonra videolarımı bu tablo üzerinden yapacağım. Dolar verimiz Merkez Bankası'nın alış satış kurunun ortalaması. Kırmızı yumuşak buğdayımız kilosu en az altı altmış dokuz ve altı doksan altı arasında gerçekleşmiş. Yumuşak buğdayımızın maksimum fiyatı altı doksan altı. <clears throat> Evet, affedersiniz. Kırmızı sert buğdayımızın fiyatı, sert buğdayımız biraz daha yüksek gidiyor. yedi yirmi beş yedi elli arasında. Tonumuz da yedi bin iki yüz kırk altı lirayla yedi bin dokuz yüz seksen lira arasında seyrediyor. Yani bu verilerimiz şuradaki dolar kurundan son iki rakam gizlendiği için formülle yazdım bunları, hesaplamalarını hepsini tek tek yapmadım. Formül kurarak yaptım. Onun için şurada yedi elli iken burada yedi bin beş yüz değil de yedi bin dört yüz doksan sekiz yapıyor. O ufak küsuratlarla oynuyor. Onun için bir yanlış anlaşılma olmasın. Sert buğdayımız yedi bin beş yüz liraya kadar çıkmış ton fiyatı. Ülkemizde de yedi bin yedi yüzü görmüştü. Mısır fiyatımız uluslararası piyasalarda bizden daha düşük. Bizde altı, altı yirmileri, altı otuzları görüyor. Uluslararası piyasalarda dört bin dokuz yüz yetmiş lira maksimum fiyatımız. Sert pirincimizin fiyat, ton fiyatı altı bin iki yüz elli dokuz, altı bin iki yüz altmış, altı bin yüz otuz civarlarında.
Soyanın fiyatı on bin beş yüzlerde. on bin ile on bin beş yüz arasında gerçekleşiyor. Yulaf fiyatımız da altı bin dört yüz ile altı bin beş yüz lira aralığında ton fiyatı. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan, Twitter'dan özellikle bizi takip edebilirsiniz. Twitter'dan günlük, anlık verileri de oradan paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.